Hepinize merhaba. Büyük videomuzda Brawl Stars ikinci bölümü arkadaşlar. Büyük kutudan. Bakın Jacky. Jacky'm var. Dynamike'ım var. Bunlar var arkadaşlar. 2020 kupayım. Arkadaşlar, şimdi yeni etkinlik gelmiş. PSG yap. 9 zafer. Hadi arkadaşlar, bir buna girelim. Ve arkadaşlar bilin yani. Onun önce kupa vermiyor. Ulti atarsam arkadaş. Ali 333. Kaybet o zaman arkadaşlar. Yarın savaş topuna girelim. Hadi bu sefer yapayım. Ya öldürdü ya. Öldürdü ya. Öldürdü ya. Jacky vs Jacky. Öldü, doldurmam lazım. El Primo öldü. Ulti attım boşa boşa. Ben atmamışım ulti.
Arkadaşlar çekiyor. Sen ben bir seni öldüreyim. Sağ iki. Prima. Atamadı ki. Atamadı ki. Atamadı. Atamadı. Kuş kuş kuş. Kuş kuş. Tamam, aferin Diko. Arkadaşlar Rico gol attı. Kaleye gidiyorum. Hop. Bu maçı yendik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Leon çok güzel oluyor. Ve arkadaşlar eğer benimle arkadaş olmak istiyorsanız Brawl Stars'ta arkadaşlar. Ya çiğ köfteye bağlıyım. Yine Mr. Lava be. Arkadaşlar bu arada çiğ köfte çağını arkadaşlar. Çiğ köfte Leon Çağın bu gelen çağın. Arkadaşlar takım kodum burada yazıyor. Ben de arkadaş olmak isterseniz bunu girersiniz. Ve 700 tane 700 yıldız puanım var. Hala oynuyor mu? İzleyelim arkadaşlar. Penny ile girmiş. Bayağı karakteri var arkadaşlar. Sırtı var yani çok benden pro. Ve başardı. Şimdi o zaman geldi.
Sohbet. Söyle. Sohbet. Tam girin bağlanmayacağız arkadaşlar o zaman. Şimdi Jacky ile o zaman Jacky ile bir teke girelim. Hadi giriyorum. Efendim. Arkadaşlar videoyu durdurmam gerekti. Bir işim çıktı da durdurmam gerekti. Aa buz kaç. Kaç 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 kaç. Buz bana alma. Buz bana saldır. Buz bana saldır. Bana saldır, aferin aferin. Hadi hadi. Evet öldür onu. Yendim buz. Aferin sana. Arkadaşlar hayırdır? Kendi kendine. Kolda göreceğim. Yenildim arkadaşlar ya. Of ya. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar evet, bir şey daha, bir tek hesaplaşma daha girip bırakacağız arkadaşlar. Bu son hesaplaşma arkadaşlar.
Çorba yer misin? Aman çorba diyorum bak et.
Hayır. Nita. Oh, Nita, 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 Nita. Nita. Vurma, öldüm. Tamam arkadaşlar, yenildik. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben belki Forza Horizon çekmeye de başlayabilirim arkadaşlar. J, K, J, J, K, Mis. Arkadaşlar bir de benim Mister. Bakın arkadaşlar, benim kardeşim de Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. Çok komik göreceksiniz bakın. Buradaki tüm olmayan karakterler de var ya. Bu karakterin hepsi bende var diyor. Arkadaşlar deney yeri var ya, oraya giriyor. Sonra Atakan gel bana bağlan, seni bosslardan koruyayım diyor. Çok komik bir kardeşim var. Bu arada arkadaşlar burada savaşçılar yazıyor. 17 çizgi 34 yazıyor. 17 tane karakter ama 34 ne anlam bilmiyorum. Bana yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bye.